Minişler canlanırsa part iki. İyi geceler anne. Ben uyuyacağım. İyi geceler kızım. Yaklaşık on beş dakika sonra uyumuştur. Aynen tam kıvamında geldi. Şimdi istediğimiz gibi gezebiliriz. Gezmek? Ee, belki. Yani bilemiyorum. Uuu, gezeceğiz. <laughs> Gezmek. Anne ya beni bekle. Çocuklar eğlence bensiz olmaz. Hadi ama ben eğlencenin kralıyım. Ye ye Alvin ve sincaplar. Ben Alvin, Alvin, Alvin. Yalnız o sincap değil miydi? Sen nesin yahu? Ki ne o? Türü daha belli değil onun. Geç geç. Anne nereye? İstediğim yere. Ee, of bir dakika, seni takip ediyoruz. Bir grup halindeyiz. Grup halinde mi? Ne demek bu şimdi? Tam anlamış değilim. Ne kadar anladığını söylesen zaten. Arkadan laf yetiştirmeyin. Bu da ne? Anneciğim biliyorsun ki Deniz kardeşini çok seviyor ve galiba bu da kardeşinin oyuncağı. Herhalde ben de kardeşini çok sevdiğini biliyorum. Ama kardeşi daha beş buçuk aylık. Böyle uçaklarla oynayamaz ki. Baksana çok büyük. Eli yetmez. Yani eli yetmez dediğim yürütemez. Oynayamaz. Ah, Deniz bir, bir yolunu bulur elbet. Üf. Wow. Ay hep bir pilot olmayı, hep bir pilot olmayı hayal etmişimdir. Her zaman. Oh. Şöyle sadece bir deneyeceğim o kadar. Harika. Şöyle ı, ı. Şöyle atladım. Oh. Çocuklar beni bekleyin. Beni bekleyin. Bu da ne? Sanırım bir uçak dev gibi. Var neyse gideyim ben. Çocuklar gölgeleriniz birkaçınız ek... Ah, böğürtlen, fındık. Çikolata mıydı yoksa? Çikolata çikolata.
Evet evet doğru çikolata. Neredeler bunlar? Aa, İkisi de hayalperest olduğuna göre kesin uçaktalardır. Du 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 du. Bu ses de ne?